Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay bir Tunus işi örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki renk kullanacağım arkadaşlar. Parlament mavisi ve beyaz seçtim. Şöyle 3,5 numarada Tunus tığım var. Sizin iplerinize yakın bir tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekeceğiz. Zincirimizi çok sıkı çekmeyeceğiz. Şöyle bir tane kilit zincir oluşturdum. Bundan sonra zincirinizi çekin, ne yapacaksanız hırka. Bundan çok şık hırkalar olur arkadaşlar. Şöyle bir rengini batik iple, bir rengini düz iple yaparsanız muhteşem hırkalar elde edebilirsiniz. Şöyle dizüstü hırkalar çok şık olur. Umarım kışın bir tane çalışırız. Şöyle 2-3 tane daha çekelim. Bu kadar zincir bizim için yeterli. Hemen ilmeklerimizi çıkarmaya başlıyorum. Şöyle ilk zincire batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarıyorum. Her bir zincirden ilmeklerimizi çıkaracağız. Zincirlerimizi bol çektik ki alt tarafı toparlanma yapmasın. Bu şekilde şöyle ilmeklerimizi çıkarıp gelelim. Toplamda 22 tane ilmek çıkardım göstermelik için. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekin arkadaşlar. Ondan sonra fazla gelen zinciri kesersiniz. Şöyle buradan fazla gelirse zincirinizi kesebilirsiniz. Şimdi 2 2 kapatıyorum. Şöyle iki tane ilmeğimi beraber kapattım. Sonra şu ilmekle şu ilmeğimi beraber kapatıyorum. İlmeklerimizi yapıp bitirdik. Şimdi toparlanma yapmasın diye arkadaşlar, kıvrılma yapmasın diye bir sırada ters öreceğiz. Tersi nasıl örüyoruz? Hemen şöyle ipimi öne aldım. Buradaki ilmeğime batıyorum.
İpimi öne aldım. Parmağımı üzerine bırakıyorum, örüyorum. Bir sıra haroşa öreceğim buraya. Öne aldım. Şöyle öne doğru alıyorum ve kapatıyorum. Tekrar öne aldım ipimi, ilmeğime takıyorum. Sonra öne geçiriyorum. Şöyle parmağımı koyup kapatıyorum. Öne aldım. Şöyle ilmeğimi öne alıp örüyorum. İpimi öne aldım. İlmeğime şişimi geçirdim. İpimi öne alıp parmağımı koyup örüyorum. Gördüğünüz gibi haroşalarımız da oluşmaya başladı. Bu sırayı da bu şekilde yapıp örelim arkadaşlar. Şöyle başa kadar gelelim. Gördüğünüz gibi hepsini örerek haroşalarımızı oluşturmuş olduk. Artık toparlanma yapmaz arkadaşlar. İstediğiniz kadar haroşalarınızı yükseltebilirsiniz. Ben şöyle sadece bir sıra gösterip nasıl örüldüğünü göstermek istedim. Yine 2 2 kapatıyoruz. 2 2 kapatıp şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi zincir çekiyorum. 4 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 4. 4 tane zincir çektim. Hiç başına almadan şuraya parmağımı koyuyorum ki buradaki ipim şöyle bollanmasın arkadaşlar. Hemen şöyle ilk ilmeğin arasından şurada ilmeklerimiz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde batmıyoruz ilmeklerimize. Şöyle batmıyoruz. Hemen buradaki ilmeğe, ilk ilmeğin arasından batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. 1 2 3 4. 4 tane zincir çektim. Yine parmağımı buraya bırakıyorum. Hemen bir sonraki ilmeğin arasını şöyle gördüğünüz gibi aradan batıyorum. Aradan arkaya batıyorum. İlmeğimi alıyorum. 1 2 3 4. 4 tane zincir çekiyorum. Şöyle hemen ilmeğimi şöyle parmağımla tutuyorum. Bir sonraki ilmeğin arasından batarak ilmeğimi çıkarıyorum. 1 2 3 4. Hemen parmağımı buraya bırakıyorum ve alttan ilmeğimi çıkarıyorum. 1 2 3 4. Yine bunu hemen parmağımla tutuyorum ve aşağıdan ilmeğe batıp zincirlerimi çekiyorum.
4. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar hepsini yapıp tamamlayalım. Şöyle sonuna geldim arkadaşlar. 21 tane ilmeğim var. Bir tane son eksik. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şuraya batıyorum. Son ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, 4. Yine şöyle sayın eksik olmasın. 22 ile başladık. Yine 22 tane olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 22 tane burada ilmeğimiz var. Şimdi bunları tek tek kapatıyorum. Bu sefer tek kapatıyoruz. Şöyle bununla bunu beraber kapattık. Şunla şunu da beraber kapatıyorum. Hemen ikisini beraber kapattım. Tekrar ikisini beraber kapattım. Yalnız şu arasını çok sıkıştırmayalım ki böyle birbirinin üstüne denk gelmesin modellerimiz. Bol bir şekilde kapatalım. Gördüğünüz gibi kocaman bir model elde etmiş olduk. Bir sırada bununla çok kolay şöyle 2 günde bir hırka yapılabilir. Sonuna geldim. Son 2 ilmeğimi kapatmıyorum. Beyaz ipimi alıyoruz. Hemen beyaz ipimi aldım. Bu son 2 ilmeğimi bununla beraber kapatıyorum. Hemen şöyle şunu da çekiştiriyorum. İsterseniz şunları bağlarsanız ilk olduğu için arkadaşlar normalde bağlamıyoruz. Şöyle buraya bağlarsanız bunlar da çıkma yapmamış olur. Şimdi buraya sağlamlaştırdıktan sonra yine 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Zincir çektikten sonra buraya parmağımı koyuyorum. Hemen ilk şuradan. Hemen ilk zincirin arasından batıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar parmağımı buraya bırakıyorum. Şu arkadan ipimizi de yürütelim. Şunu bırakıyorum. Diğer beyaz ipimi arkadan saklayacağım. Hemen yine buraya batıyorum. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, 4.
Tekrar aşağıdan iki zincirin arasından batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunu bir kere daha göstereceğim. Şöyle sıra sonuna geldim arkadaşlar. 2 tane ilmeğim kaldı. İlmeğimi battım. Son 2'yi yapıyorum. 4 tane zincirimi çektim. Ve buradaki son zincirimiz, yukarı çıktığımız zincirin arasından batıyoruz burayı da. Zincire battım. Şöyle ilmeklerimi çıkardım. Ve zincirimi çektim. Şöyle görüntüsü çok şık ve çok da güzel bir model. Şimdi yine sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 22 tane burada yine aynı şekilde ilmeğimiz var. Şimdi 2, 2 kapatıyoruz. Bununla şu ilmeğimi beraber kapatıyorum. İkisini beraber kapattım. Tekrar ikisini beraber kapatıyorum. Yalnız birazcık böyle bol bir şekilde kapatalım ki zincirlerimiz üst üste gelmesin modellerimiz. Şimdi kapatayım, ip değiştirmeyi de göstereyim. Bu ikisini bırakıyorum. Hemen ipimi değiştiriyorum. Bunu bırakıyoruz. Hemen diğer ipime geçiyorum. Şöyle bunu bu tarafa alıyorum. Hemen ikisini renkli ipimle kapattım. 1, 2, 3, 4. Hemen buraya parmağımı koyuyorum ki bu aşağı inmesin ki arkadan ipimiz burayı çektirmesin. Hemen buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Ben şöyle büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar şöyle farklı bir renkte kamera arkasında yapıp tamamladım. İkisi de çok güzel oldu. Kiremite de çok yakıştı. Parlament mavisine de, ikisine de çok şık oldu. Siz hangi rengi beğeniyorsanız onunla yapabilirsiniz. Bundan çok güzel dizüstü hırkalar yapabilirsiniz uzun uzun. Çok güzel çanta olur, bebek battaniyesi olur, yatak örtüsü yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Bebek battaniyeleri için arkadaşlar musineli şişler var. Böyle telli şişler şu anda yanımda yok, gösteremeyeceğim. Onlardan daha önce videolarda gösterdim. Onlardan tuhafiyelerden alarak yapabilirsiniz kolaylıkla. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.